Kerem geçebilecek mi?
Kerem harikasın oğlum.
Geçti. Kerem çizgi iç, içeri doğru yöneldi, çizgi üstünden. Şimdi verdi pasını. Morutan çekti sağına. Sa bir temas daha ve gol!
Gol! Harikasın oğlum.
Morutan ortamı yapacak, şut mu çekecek diye baktık. Ben de biraz durdum.
Çıkıldı.
Çıkıldı attı.
İki Rumen işbirliği.
Rumenlerin işbirliğiyle gol geldi. Dakika otuz iki.
Rumen A Ş ile iş bitirdik.
Çok şık bir pas ama Cagney'den aynı güzellikte pas olmadı. Morutan aldı. Morutan vurdu. Kaleciden döndü. İkinci pozisyon.
Gol!
Top ağlara gitti.
Offside mi?
Kerem attı.
Yok. Harikasın.
Kerem attı. Kerem attı. iki sıfır oldu. Dakika otuz sekiz. Morutan müthiş girdi. Çok güzel aldı. Cagney ile paslaştı. Cagney'in pası kötü de olsa yine aldı topu. Şutunu çekti. Dönen topu Kerem tamamladı. Bravo Kerem. Bravo Kerem. Bravo Kerem. otuz sekizinci dakika iki sıfır.
Bu golün başlangıcına bakalım. Tek pasta çıktığımıza bakalım. Harika paslaşmalarla oldu. Morutan'ın o çalımları artı vuruşu, dönüşü, Kerem'in bitiriciliği. Gerçekten harika bir gol. Yani yapılış hazırlanış bakımından mükemmel bir gol. Galatasaray'ın zaman içinde bu gollerinden çok göreceksiniz. Evet.
Ee, üçe üç gibi geldiler. Tehlikeli bir pozisyon.
Önemli bu. Bu pozisyonu geçmemiz lazım.
Arka tarafa doğru orta, top ağlarda. Olmaması gerekeni oldurdular. Jörgensen attı. üçe giderken kalemize golü gördük. Bu olmadı. iki sıfıra razıyız dedik. Ee, ama evet, bu olmadı.
İçeri iki sıfır girmek önemliydi. Evet.
kırk beş artı üç.
Hızlı çıkışta hızlı geriye dönemedik.
İyi geldiler ama.
Evet.
Ve e, orada şimdi şu da var.
Aynen.
Sacha Boey stoper olmadığı için, tamam bir savunmacı bir bek ama stoper olmadığı için kademe ve adamını kaçırdı.
İlk pozisyonda kademe hatası. Aynen öyle. Kademe hatası yaptı.
Çünkü adamı e, yani rakibi tuttuğu oyuncu içeri doğru koşu yaparken Sacha kaldı böyle.
Önüne alması lazım ki. Aynen öyle.
Arka direkte de e, golü yedik maalesef.
Bölümde oyunu topu tutacak adama ihtiyacımız var.
Tabii.
Babel de bunlardan birisi.
A, tabii Arda da sakatlığı sebebiyle kadroda yok.
Aynen.
Hani bunu bilerek konuşuyoruz.
Aynen.
Sanki Arda kenarda hani girse anlamında değil.
Hayır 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 hayır. Seyircilerimiz zaten Galatasaray taraftarı Arda'nın şu anda sakat olduğunu net bir şekilde biliyor ama biz genel açıklamada bulunalım.
Yok biliyor da hani şimdi şöyle de bir şey var. Ya adama bak çıkmış, yani bizden için söylüyorum.
Evet.
İşte Arda'nın olmadığını bilmiyor mu diyecek.
Aman.
iki iki oldu bu arada. Yani bütün e, olumsuz senaryoları hepsini şu an tek tek yaşıyoruz. Bambaşka bir ikinci yarı görüyoruz. Umut Bozok girdiği e, gibi attı golü.
Evet.
Ve bu arada bir sıkıntı var. Umut e, kıvranıyor şu an. Ben nasıl bir pozisyon oldu göremedim. Dakika altmış altıda yedik golü. Yani tamamen işler tersine döndü.
Ama yani e, o kadar geri yaslandık ki gol de hani geliyorum dedi adeta.
Tamam, moralimizi bozmadan e, oyuna dönmemiz lazım. Burada Tayland'dan mı?
Taylan.
Evet.
Aa işte.
İşte çevre kontrolü.
Oo bu noktada da.
Çevre kontrolü çok çok önemli. Çevre kontrolü hep söylüyorum. İyi yere de vurmuş.
E ne olmuş ona orada?
Ayağına çarptı herhalde.
Hiç temas yok.
Elimize verdiler, elimize verdiler.